Pqueen, namı değer Pelin, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Ankara'da doğmuştur. sekiz yaşından yirmi yaşına kadar dans etmiştir. Oyunlara olan sevdası küçük yaşta G T A Vice'de oynamasıyla başlamıştır. Şu anki üniversitesinde işletme fakültesinde yüksek lisans yapıyor. Yüksek lisans yaptığı zaman da depresyona girip üzülen Pelin, azıcık da olsun moralini yerine getirmek ve kendini iyi hissetmek için kendini Twitch ortamında bulmuştur. iki bin on ikide ilk yayınını açmıştır. iki bin on dokuzun başlarında Noobstar yarışmasına katılmıştır.
Da
Bakalım. Bilgisayarın sesi gidiyor değil mi şu an?
Fakat Noobstar ona biraz yaramamıştır.
Noob
Noobstar'dan sonra gelenler sürekli Pqueen'e küfür etmeye başlamıştır.
fakat
Pelin pes etmeyip sürekli onları banlamıştır. Ve pes etmeyip sürekli devam ettiği için şu anda en büyük Twitch kitlelerine sahip kanallardan biridir.
şu
Sizi meşhur kahkahasıyla baş başa bırakıyorum.